Selam. Millet bugün karşımda bir şey muhabbeti var. Neden muhabbet yapıyoruz? Ne bileyim. İşte şunu anlatmak istiyorum ama şu an benim hiç anlatacağım hali yok. Şöyle şimdi böyle bir şey sormak istemiyorum ama anlatacağım bir şey değil yani. Öyle bir şey yok. Ama size bir şey sorayım mı? Tower Adventure var ya. Evet. 3 boyut o oyun işte. <sighs> Ne desem anlamıyorum Tower Adventure'da. Tower Adventure tam bir hayal kırıklığı. Neden tam bir hayal kırıklığı? Şimdi Tower Adventure bilirsin işte ilk defa 3 boyutlu bir Cookie oyunu var. İşte ben sürekli oynadım, <laughs> sürekli video çektim ama bilirsiniz Tower Adventure bakmıyor kimse. Yani kimse uğraşlanmıyor Tower Adventure oynayalım oynamayalım mı falan diye. İşte Tower Adventure o yüzden ne desek ya? Hiç yakışmadı mı yoksa güzel oyun olmadı mı? Yani yakışmadı, güzel oyun olmadı diyemem çünkü bilirsin abi Tower Adventure niye böyle, niye şey böyle falan filan var, atarlar var falan diye. Söylüyor. Ha bir de bir tane bug var söyleyeyim. Elması çok harcarsa ekçi elmasla karşılıyorsunuz. Öyle bir ilginç bir bug var. Ama size bir sorayım abi. Ya Tower Adventure tamam eyvallah güzel bir 3 boyutlu bir cookie oyunu. Ama tek bir soru var yani. Niye soru var biliyor musun? Eski cookie'leri bu oyunda olmamalı. Yani bilirsiniz abi. Biliyorsunuz ben bilirsiniz tek Cookie Kingdom karakteri ama neden tek Cookie Kingdom karakteri baş başa yalnız tek başında olsun ki yani? Acaba ben bunu anlamıyorum abi. Round Cookie burada ne işi var diye soruyor. Abi Round olsun olsun abi. Severiz biz Round ama böyle bir öyle değil abi. Çünkü fazla gelmiyor yani. Eski cookie'leri getirmiyor. Öyle sıkıcı, saçma sapan yeni cookie'leri getiriyor. Abi de Ledger'a gelmiş ama Ledger'ı Johnny Chuck'a göremiyoruz tabii ki. Onun yüzünden kalmıyor yani, kalıcı olamıyor işte. Crossover karakteri gibi. Yani Crossover'da bilirsiniz onlar başkası ait değil. Onlar kendi seriye ait yani birisi Crossover.
Da başka seriye ait, başka şeye ait diye söyleyebilirim. Tabii ki Sonic buralı değil yani. Sonic buralı değil. Ama benim tek bir sevmediğim bir şey var. Ya, bu Cookie karakterleri neden o Tower Rancher gelmesi? Abi ben Sugar Fly istiyorum, ben Milk Fly istiyorum, ben Strawberry Cookie istiyorum. Strawberry Cookie common ama Strawberry Cookie yok abi bu arada. Onu Strawberry Cookie yerine şu Strawberry Mochi var. Yani Mochi var diye Strawberry Cookie yok diye bu yüzden Strawberry Mochi'yi koymak zorunda kaldılar. Bu arada Strawberry Mochi Japonca'da geliyor. O orijinaline ait değil yani. Onu söyleyeyim. Ama sırf Strawberry Cookie olmadığı için tık eklediler bunu. Şimdi neden Tower açık şey var? Ben çoğu yeni cookie'yi çok beğenmedim. Bak sıktı sıktı söylüyor. Birincisi beğenmedim, üçüncüsü beğenmedim. Böyle şu saçma sapan şeyler yüzünden beğenmiyorum. Bir de bunların sayıları var. Emeratlar var. Bak. Gayet basabilirsiniz. Hayvan. Bu arada ben bu oyun adını unutuyorum. Adını okuyamıyorum. Çünkü utanayım ben bu oyunu. Neyse bunu bilirsiniz çünkü bir ton emeratı var. Her sene emeratı var. Ama Tower açı bakıyorsun böyle sıpıt bir emirate sahip. Yani 5 bile emirate sahip. Yani 6 emirat sahibi. 7 yok. 8 yok. 5 sayısı. Yani 6 ne bileyim. 5. Ya 6 6 tamam 6 şaka yaptım. 6. 6 yani. Hatta 6 emirati var işte. Yani neden 6 emirati başka bir şey yok yani. Mesela bu arkadaş geldi, bu Karo ama kar emirati yok. Bak pembe teması getirdi, o da pembe yok. Pokemon'u bilirsin pembe şeyi var öyle. Aa, pembe adını okuyamıyorum çünkü söyleyeyim ben bu pembe ismini yani okumaktan. Neyse. Soracağım. Pembe yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok abi. Bu ne abi? Tower açı, tower açı böyle olur mu abi? Yani Emirat yok mu yani? Onlar şey bir sıkıcı şeyler mi yani? Bir abi biliyorsunuz ateş, su, toprak, ışık bir de şey sahip abi. Hepsinden sahip. O ben kaanık pardon okumayalım kaanık. Tabii ki ama niye hepsi yok abi? Ben Tower açı çok sevemiyorum abi. Ben de yeni cookie'leri de sevemiyorum tabii ki. Çünkü tasarımı hep garip, tasarımı hep tuhaf, tasarımı bir de hoş geliyor abi. İkinci sayı, birincisi bu. Bu zaten uysuz bir karakter olacağı bekliyorum ama hiçbir uysuz değil. Yeşerenebiliyor işte böyle ara sıra şey diyoruz. Niye yeşeresi bir karakter koyuyoruz ki? O zaten bir koruyucu değil mi? Guardian değil mi? Şövalye değil mi?
Yani Elena'ya baksa bak, Elena'ya onun gibi değil. O uysuzdur ki bir de savaşçıdır. Bir de kendisi meşhurdur. Bir de kendisi hapse konan bir karakter yani. Bir de buz kraliçesi. Ay, buz şövalyesi, pardon, kraliçe dedim. Buz şövalyesi. Anlatsın tabii ki. Tabii ki Planet Planet oynayanlar bilir. Yani Planet Planet 2 oynayanlar bilir, tamam mı? Öyle diyeyim size. Bir de yeni Cookie'leri çok beğenmedim yani. Şu, bu ikisini saymıyorum. Ben onları beğendim. Şu hepsini de beğenmedim yani. Bu Ice Bit Ice Bit çoğunluğu hiç sevilmemiş. Sonic bu arada çok ilginç, Sonic karakteri ismini mi aldı? Abi Layla nasıl yani? Nasıl yani Layla bir kızdır? Yani ne şey istemiyorum abi. Her şeyde böyle bir şey olur mu abi? Cookie karakterler yok diye bunu yerine yenileri mi koyacaksın? Yakında bir de daha gelecek bu ve bu gelecek. Bir de şunlar da gelecek. Ben bunu hiç beğenmeyeceğim artık. Böyle ama ilginç şekilde şu bir şey gördüm. Strawberry Cookie görüyorum. Strawberry Cookie gelme şansı, gelme olmaz, gelme olasılığı var mı acaba? Bir de tekrar kava olması şansı var mı? Abi bilemeyiz arkadaşlar. Biliyorsun abi, kava koymaz abi yani aynı şeyi koyamaz yani öyle. Diyemeyiz tabii ki abi, bunun ilgi yok abi, bunu söyleyemeyiz abi, bunu. Bilemeyiz abi, bunun ilgi yok abi. Ben anlamıyorum. <laughs> Ben Tower Rush'ı çok anlaşmıyorum, alışmıyorum, bir de beğenmiyorum da. Tabii ki yeni ilacı var. Çoğulu sinirlenmiş ve çoğulu bu yüzünden bu Toy Çakan'ı açamıyor. Çünkü neden? Minigame bozuk. Mini game'ler sıkıcı, şeyler sıkıcı, oyun modu bile sıkıcı yani. Oyun modları zaten sıkıcı olduğunu bu söylüyorum abi. Ben bile yani ben artık Tower Rush'ı da bırakmak istiyorum, tamam mı? Bu daha Tower Rush'ı oynamak istemiyorum. Neden oynamak istemiyorum? Çünkü söyle benim kanalımda bir ton Tower Rush videosu beğenilmiyor ve izlenmiyor da, bir de like'ları ulaşamadığı için, bir de sıfır like oldu için beğenilmeyelim ve çekmemeye karar verdim artık. Ben artık Tower Rush bıraktım. Zaten Tower Rush'ı o 6 evlat yüzünden şeyini yapam. Mesela çoğu cookie gelmiyor işte, çoğu cookie yok. Yani orada Sour Sugar yok, Darkness Cookie yok, işte Dark Choco Cookie askerleri yok, Strawberry Cookie yok, Milk yok, Sugar Fry yok, kimse yok, her şey yok, Strawberry Cookie bile yok, Gingerbread bile yok. Yine bak Gingerbread <laughs> yine bu oyunda yok yani.
Şansa bak, Gingerbread niye yok abi ya? Ya ben eski cookie'leri istiyorum abi. Eski cookie'ler Tower Rush'a gelmeli. Ben o yüzden çok istiyorum abi. Ama Kingdom gibi değil yani. Kingdom gibi olmuyor. Kingdom gibi dönüşmüyor. Kingdom gibi aziz biz Kingdom gibi bozuk karakteri yok abi. Beast bile yok. Avus yok bir de Leco yok abi. Bir de ilginç şekilde Tarus Köyü'ne bak. Bunu Tarus Köyü'nde 4 tane şey gördüm. Ay 5 tane ya da bilmiyorum ya. Göstereyim şey yani göstereyim. İyi. Bunlarla yeni Leco gelme şansı var. Ya da eski Leco gelme şansı var. Bunları göstereyim bak Leco'ları sayayım. Moonlight, Sayfaya, Ateş Ruh ve Rüzgar yok. Meletele yok mu abi? <laughs> Ya Meletele'yi saymadı. <laughs> Ya neyse sormayacağım zaten. Anlamıyorum yani. Ben bu yüzden çok hoşuma gidemedim yani. Tower açı güzel mi? Hayır değil. Tower açı kesinlikle güzel değil. Yani benim hiç beğenemedi ve sevinmedi. <laughs> Yani kim sevinecek ki abi bu oyun hakkında? Herkes Tower açı bırakın Kingdom'u çekmeye başlar. Kingdom değil de Overbreak çekmeye başlar. Çünkü Overbreak zaten ya böyle abi ya Overbreak'i tercih ederim ben. Bir de Puzzle, bir de Wish Castle oyun. Ya tamam mı? İkisini tercih abi. Ama bir de size bir üzücü bir haberim var arkadaşlar. Ben artık Cookie bırakıyorum çünkü artık sıkıldım abi. Neden sıkıldım? Ben şey çekemiyorum abi. Mario, Angry Birds, Sonic, Kirby, bir de daha fazla da ben yine Kakarot'u bir tane çektim. Kakarot da çekmek zorundayım ben. Abi o yüzden Cookie Run bayağı Cookie Run olduğu için ben artık sıkıldım artık Cookie Run çekmekten. Ben artık eski tarza geri dönmek istiyorum, tamam mı? Ben artık bırakıyorum ve bir daha görmeyeceğim. Ama tek bir sıkıntı var. Over Smash gelmemeli. Over Smash çıkmalı. Tamam mı? Over Smash çıkarsa benim neşelerim, ben de Tower, ben de Cookie Run'a geri dönebilirim. Ama Tower Rush'a dönmeyeceğim. Kingdom'u da dönmeyeceğim. Yok, Kingdom oynamıyorum abi. Yok, Kingdom oynuyorum da onu videolara almıyorum. Kanalıma yüklemiyorum. Öyle neyse bir şey değil yani. Onu anlayın yani. Ben bunu çekmiyorum. Ben gidip çekmiyorum yani. Diyeyim. Size artık. Ben artık bırakıyorum Cookie Run'a ve bir daha görmeyeceğim artık. Tamam mı? Tamam mı artık ya, tamam mı? Overbreak, Over Smash çıkarsa geri dönebilirim, tamam mı? Over Smash'te eğleniriz, oyna, canlı yayın yaparız. Bilirsiniz yani canlı yayın isterim tabii ki. Ya canlı yayın yapmak istiyorum da yapmak istemiyorum. Bir de korkak tavuk gibi ya da yapsım yok. Neyse sormayacağım artık. Evet arkadaşlar, video kadar. Tower açıyor. Gerçekten hayal kırıklığı, eski cookie'leri getirmiyor ve eski cookie'leri geri çağırmıyor. Ve de siniri bozduğum için ben de beğenmiyorum ve kabul etmiyorum tabii ki de. Tower açıda en sıkıcı bir oyuna dönüştü abi.
Peki Tower açı değil de Tower açı en sıkıcı Cookie Run oyunu oldu abi. Öyle diyeyim size. Çok sıkıcı Cookie Run oyunu oldu artık. Ben bir daha o yüzünü görmeyeceğim artık. Yüzünü de bakmayacağım. Bir de artık görmek istemiyorum yani. Anlayın yani. Görmek istemiyorum. Neyse. Hoşçakalın ve bay bay.